17 yıllık AKMÜB tarihinde ilk defa 3 adaylı bir seçim oldu. Daha önce tek liste gidilen bir seçimdi. Bugün buranın geldiği ve büyüklüğü, Aksaray'daki değeri herkes tarafından, tüm kamuoyu tarafından takdir gördü. Ve 3 aday da hepsi de birbirinden değerliydi. Ben dahil, diğer arkadaşlarım, iki arkadaşım da.
Evet.
Birlik ve kardeşlik içerisinde güzel bir seçim oldu.
Hı hı.
Hiçbir taşkınlığa, ufak tefek sürtüşmeye bile mahal vermeden birlik, beraberlik ve kol kola bir seçim yaptık. Zaten burası hepsi, bu üyelerimizin hepsi işveren, altlarında yüzlerce, binlerce işçi çalıştıran insanlar, nasıl davranacağını bilen insanlar. Yükümüz daha çok arttı.
Evet.
Çünkü sorumluluğumuz şimdi tek liste gidiyorduk.
İşte çıta yükseldi.
3 adaya karşı şimdi çıta yükseldi, değer de yükseldi.
Evet.
Buranın değeri, şehirdeki değeri daha kat kat arttı. Bunu da sağladığım için, ekibim ve ben sağladığımız için hepsine, ekibim burada arkadaşlar, gösterebilirseniz.
Evet. Hemen göstereceğim onları şöyle.
Hepsine çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Peki. Evet.
Ben tek başıma sadece gölgem kadar varım.
Evet.
Arkadaşlarla yüzlerce gölge olduk. İnşallah diğer arkadaşlarla kucaklaşıp daha büyük gölgeler olacağız Aksaray'da.
Aks
Aksaray'da güzel ve doğru bir seçimin yapıldığını, nasıl yapılacağını tüm Aksaray'a göstermiş olduk. Diğer aday arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok özgüven gerektiren bir şey. Yani seçime çıkmak, seçimde olmak, yani insanlardan oy istemek, tek tek gezip.
Evet.
Hepsine teşekkür ediyorum diğer adayların. Allah razı olsun. Gelenden de, oy verenden de, destek olandan da 189 üyemiz var.
Hı hı.
Bugün 161 üye oy kullandı. Görüyoruz ki yani Aksaray her zaman seçimi seviyor.
<laughs> Evet.
Bizi de teveccüh etti üyelerimiz.
Peki.
Hepsinden Allah razı olsun.